Genç ve çekici kalmak mümkün. Peki gençken, çekiciyken nelerimiz varsa aynılarını sağlayabilirsek eğer genç ve çekici kalınır mı? Kalınır. Peki gençken nelerimiz var? Bakın vücudumuzun işleyişinde sağlıklı, genç, dinamik, aktif, yapıcı, olumlu olduğumuz zamanlarda bizim bunları yaptırtan şeylerimiz tamam vücutta yansıyan yapı, proteinler, vitamin, mineraller falan hepsi bunlar. Vitamin dışarıdan alıyoruz da bunlar. Peki bunları yaptırtan şeyler neler? Hormonlar. Bakın B on iki vitamini, omega üç, magnezyum, şu bu bunlar işçilerdir. Çok iyi işçileriniz var ama fabrikada yöneticiler kötü. Patron Seyşeller'de, Maldivler'de gelmiyor, şezlongda sallanıyor. Müdür iyi değil, kötü. İşçiler çok iyi. Ne kadar iyi sürebilir o iş? Sürmez. Menopozda kolajen alayım mı? Onu bunu alayım mı? Yapım hormonları nerede? Bunları doğru yerlere koyanlar nerede? Hani sen yirmili yaşlarda makarna yiyordun, yanakların pembe pembeydi, samanlık seyran oluyordu, yanıyordu. Çünkü yapım hormonları vardı. Yapım hormonları yoktan var eder. Yapım hormonları yoksa yapamazsın. Ne yapım hormonları? Growth hormonu, östrojen, progesteron, testosteron. Bunlar yapım hormonları. O yüzden bu menopozda kullanılan kolajenleri bile biz o kadar o kadar önermiyoruz. Yapım hormonları varsa her şeyden kolajen yapabiliyorsun. Yani sen yaşların ilerlerken genç zamanlardaki hormonlarını korursan o zaman gençliğini ve çekiciliğini korursun. Yani burada şöyle bir söz var. Biz yaşlandığımız için mi hormonlar azalıyor? Hormonlarımız azaldığı için mi yaşlanıyoruz? Hormonlar neden önemli? Çünkü geliyor, hücre zarında reseptör var, yapışıyor, beraber çekirdeğe gidiyorlar. Hormon içeri giriyor ve genlere diyor ki şunu yap, bunu yap, şunu yap, bunu yap. Genler de aa evet onu mu yapacağım? Tamam yapayım o zaman. Kolajen mi yapacağım? Tamam yapayım. Ne var? Kolajen tip bir iki üç mü aldın? Yok, makarnaymış. O zaman gel makarnadan yapayım ben sana kolajeni diyor. Genç zamanlardaki hormonlarınızı koruyabilirseniz, düşmüşse desteklersen, normal seviyelerine getirirsen genç, sağlıklı kalabilirsin. Bugün dünyada seksenli yaşların içerisinde hala iş hayatında, eğlence hayatında, keyfinde, zevki sefasında pek çok insan var. Bugün dünyanın en pahalı sporu, en hızlı sporu Formula bir. Daha patronu seksen altı seksen sekiz yaşında etrafta geziyor. Tabii ki bu desteklerini alarak geziyor. Genç kalınan dönemlerin hormonları korunabilirse bütün bunlar sağlanabilir. Sen yukarıdan iki üç rütüş yaparsın, dolgu, botoks, zıvır zıvır, içeriden de genç genç devam edersin. Hormonlarımızın düzgün çalışmadığını nereden hissedebiliriz? Bakın şu, burada örneğin testosteron için Amerika'nın Harvard'ın bir profesörü var, Andrei Huberman. Andrei Huberman'ın güzel bir sözü var. Estrogen make emotion feels good diyor. Yani duyguları iyi hissettirir diyor. Ama testosteron make effort feels good. Harekete geçmeyi iyi hissettirir. Yani her ne yapıyorsan yaptığın şeyden zevk alıyor musun? Kritik soru bu. Her ne yapıyorsan yaptığın şeyden zevk alıyor musun? Yürüyorsun, koşuyorsun, yemek yiyorsun, Sohbet ediyorsun, tartışıyorsun, sevişiyorsun, orgazm oluyorsun. Her ne yapıyorsan, yaptığın şeyden zevk alıyorsan hormonların iyidir, testosteronun iyidir, dopaminin iyidir. Yaşamdan keyif almak oran buran ağrımıyor, harekete gidiyorsun, hareket kapasiten iyi, cinselliğin iyi, duygu durum stabilizasyonu iyi, kavga etmiş gibi bir şeyler yaşamışsın ama takmamışsın kafaya. Bunların hepsi yolundaysa, fiziksel olarak bir ağrınsızın yok, hareket edebiliyorsun, spor yapabiliyorsun, duygu durumunu yönetebiliyorsun, gergin, stresli, negatif, yıkıcı bir ruh yapın yok. O zaman sağlıklısındır. Yorgun hissetmek fiziksel de olabilir, psikolojik de olabilir ama sağlığın ben şu parametreye indirgedim. Sağlıklı bir insan şöyle bakması lazım kendisine. Bazen yoldan geçerken falan bazı okuyucu arkadaşlar bana işte hocam ben iyiyim, çok iyiyim, bak şimdi spor yapıyorum zaten emekliyim diyor. Fiziksel olarak iyi misiniz diyorum. Evet diyor. Psikolojik olarak iyi misiniz? Evet diyor. Cinsel olarak haftada iki üç kere sevişiyor musunuz diyor. Yok hocam o ay artık iki üç ay artık o yok diyor. Yani buna normallik kavramını şöyle koymamız gerekiyor. Fiziksel, psikolojik, cinsel, sosyolojik ve bilişsel olarak iyilik halinde olmak demek. Bugün sen cinsellik yaşamazsan doğaya verdiğin mesaj, ben üreme eyleminde bir talebim var mesajını verirsen doğa seni destekler. Gebelerde bir hastalık olmaz. Gebelerde otoimmün kronik hastalık bile olmaz. Gebelerin son yedinci, sekizinci, dokuzuncu ay gebelikler böyle sapasağlamdır, taş gibidir, cildi, saçı her şeyi çok iyidir. Yani senin gebe olmak üzerine bir talebin varsa da ki o ritüele seks diyorsak eğer, doğa seni korur. Bilişsel olarak da elinde telefon, telefon arıyorsun. Onu nereye koydum, bunu nereye koydum, telefon numarası, şunu bunu unutuyorsun. Bilişsel olarak iyi değilsen, sosyolojik olarak iyi değilsen, karşındaki bir insana merhaba nasılsınız demiyorsan, ketumsan, evinden çıkmıyorsan, ben iyiyim, normalim, pilatesimi, matımı serdim, sporumu yaptım, iyiyim diyebilir misin? Sosyolojik olarak iyi değilsin. Fiziksel olarak hareketlisin, canlısın, pilates, ıvır zıvır, yoga, reformer, bir şeyler, yürüyüş, bir şeyler yapıyorsun. Tamam, güzel. Psikolojik olarak değilsin, pozitifsin, çevreye, kendine, sevdiklerine iyi davranıyorsun. Cinsel olarak da belirli bir aktivasyonun varsa o zaman normalsin, iyisin. Yaşın kaç? elli, altmış, yetmiş. Suzan Summers diye Amerika'nın bir anti-aging gurusu var. yetmiş altı yaşında. Haftada üç kere seks yapıyorum diyor. Kocası da seksen üç. Yap abla bakayım göreyim desen, haftada üç gün yap desen kadın bizi utandırır. Çünkü fiziğine bakarsan o var. Her şeyi tabii desteklemiş. Ülkemizde de yok mu Allah aşkına? Hani en sevdiğimiz, hani en isimler koyduğumuz sanatçılarımızdan, şarkıcılarımızdan, pop sanatçılarımızdan nasıl yaptığını bilemediğimiz, bizden gizledikleri, kendilerine saklı tuttukları gençlik, güzellik sırları. Hani o uzakta Amerika'daki doktorlarının otuz kırk yıldır verdiği tedavilerle bunları yaşayanlar, işte o tedaviler artık Türkiye'ye geldi.